Onun adını tarihçiler pek yazmaz. Ama gök gürültüsü gibi bir yankısı vardır. Adı bir fırtına gibi geçer kulaktan kulağa ve arkasında kükreyen bir imparatorluk bırakır. Çin saraylarının gölgesinde esaretin zincirlerini parçalayan bir yürek vardı. 40 yiğitle imkansız denileni düşleyen bir cesaret. O sadece bir isyan başlatmadı, bir milletin yeniden doğuşunu ateşledi. Bozkır'ın rüzgarı onun adıyla yön değiştirdi. Türk'ün susan sesi onunla tekrar haykırdı. Yalnız bir komutan değil, bir idealin simgesiydi. Kanla değil onurla yazılan bir destanın adıydı. Ve şimdi o geceye, o isyana, o inanca geri dönüyoruz. Çünkü bazı hikayeler zamandan bağımsızdır. Bu videoda yalnızca bir sarayı hedef alan değil, bir milleti ayağa kaldıran Kürşad'ın hikayesini anlatacağız. Çin saraylarının ihtişamı altında sessizliğe mahkum edilen Türklerin içinden çıkan bir yıldız, 40 yiğidin yeminini, Göktürk'ün özgürlük özlemini ve tarih boyunca yankılanan o büyük soruyu, Türk nasıl tutsak yaşar? Cevabı birlikte arayacağız ve belki de bir milletin yeniden dirilişine tanıklık edeceğiz. Sizce gerçek bir kahraman kimdir? Sadece savaş kazanan mı? Yoksa halkı için ölmeyi göze alabilen mi? Gelin, Kürşad'la birlikte bu soruya yanıt arayalım. 7. yüzyılın ortaları, Orta Asya'nın uçsuz bucaksız bozkırlarında Göktürk Kağanlığı'nın görkemli devri sona ermişti. Bir zamanlar atlarıyla toprağı titreten cesur savaşçılar artık Çin'in Tang Hanedanı'nın boyunduruğu altındaydı. Özgürlük gitmiş, boy beyleri rehin alınmış, ağır vergilerle millet yoksulluğa itilmişti. Sarayların ihtişamlı duvarları ardında Türk halkının ruhunu esir almak için sinsice planlar yapılırken gelenekler, töreler unutulmaya yüz tutmuştu. Genç savaşçılar artık atlarının dizginlerini bırakıp Çin'in kültürüyle yetişiyordu. Yiğitliğin sesi bir bir susuyordu ve Tanrı Dağı'na secde eden o halkın kalbinde umutsuzluk ağır ağır büyüyordu. İşte tam bu karanlıkta gölgelerin içinden bir ışık doğdu. Milletin sessiz çığlığını duyan ve bu sessizliği bozmak için yemin eden bir adam, Kürşad.
O sadece bir lider değildi. Kaan soyundan gelen bir kahramandı. Onurun, özgürlük ateşinin yaşayan simgesiydi. Saraylarda değil, bozkırda büyümüştü. Halkının arasında, soğuk rüzgarlar altında. Taht onun için sadece bir tahta parçası değil, esaret altındaki halkının umudu ve geleceğiydi. Kürşad'ın zihninde şimşek gibi çakan sözler vardı. Türk asla tutsak olmaz. Ya özgürlüğü için ayaklanır ya da onurlu bir şekilde can verir. Ve böylece tarihin en cesur girişimlerinden biri başladı. Kürşad, aynı inancı paylaşan 40 yiğidi özenle seçti. Her biri toprağın ruhunu taşıyan, ölümden korkmayan savaşçılardı. Bu 40 yiğit ölümüne bağlılık yemini etti. Çünkü amaçları yalnızca kendileri değil, tüm Türk milletiydi. Hedef netti: Tang İmparatorunu yakalayıp kaçırmak, milleti ayağa kaldırmak ve Göktürk Devleti'ni yeniden kurmak. Bu bir baskın değil, bir milletin zincirleri kırma kararıydı. Kürşad ve 40 yiğit tarihi yeniden yazmak için yola çıktı. Geceydi, gökyüzü kapkaranlıktı, yıldızlar bile gizlenmişti. Soğuk rüzgar bozkırı hışırdatıyordu. Atların nal sesleri geceye meydan okuyordu. Kürşad ve 40 yiğit karanlıkta ilerliyordu. Nefesleri derindi, kararlıydı, korku yoktu yüzlerinde, yüreklerinde sadece özgürlük vardı. Sarayın dev duvarları göründü ama imparator orada değildi, hayal kırıklığı kalpleri sıktı. Ama Kürşad dönmedi, çünkü bu sadece bir plan değil, bir kader savaşıydı. Çin askerleri sokaklara yayıldı. Kılıçlar ay ışığında parlıyordu. Savaş başlamıştı. Yoldaşlar bir bir düşüyordu ama o gece ruhlar ayaklanmıştı. Her nefes bir direnişti. Her adım bir isyandı. Bir uyanıştı. Bir milletin yeniden doğuşuydu. Kürşad belki o gece sarayı alamadı. Ama tohum toprağa düştü ve bir inanç köklendi, büyüdü. Yıllar geçti. Kutluk Kağan'ın önderliğinde Göktürkler yeniden birleşti. İkinci Göktürk Devleti kuruldu. Orhun yazıtlarına kazınan şu sözler aslında Kürşad'ın hayalinin sesidir. Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe Türk milleti ilini ve töresini kim bozabilir? Bu bir milletin özgürlük haykırışıdır ve o ateşi yakan kişi Kürşad'dır. Bugün bile Kürşad'ın isyanı bağımsızlığın sesi gibi yankılanır.
Sayıları azdı ama inançları sonsuzdu. Onun mirası bir taç değil, yanan bir ateştir. O ateş her nesilde kıvılcımlanır ve esaretin karanlığında bir direnişe dönüşür. Tarih kitapları onu belki anmaz ama halk onu destan yaptı. Çünkü Kürşad bir ruhtur, bir inançtır, Türk'ün yılmayan cesaretidir. Kürşad'ın hikayesi sadece geçmişin kahramanlığı değil, geleceğin onur manifestosudur. Çünkü Kürşad, Bozkır'ın sessiz çığlığıdır. Esaret zincirlerini kıran, özgürlüğe yürüyen yüreklerin simgesidir. Sizce gerçek kahramanlık zaferle mi ölçülür, yoksa yenilse bile tarihin yönünü değiştiren bir kıvılcımla mı? Kürşad belki bir isyancıydı ama onun isyanı bir milletin dirilişiydi. Bugün biz özgürsek sebebi gecenin karanlığında o 40 yiğidin sessiz yürüyüşüdür. Kürşad ve 40 yiğidi bir destan değil, bir uyanıştır aslında. Zincirlerle sarılmış bir halkın kaderini attığı ilk çığlıktır. O çığlık yüzyılları aşarak Bozkır'dan bugüne kadar geldi. Her kalp atışında, her özgür nefeste hala yaşar. Çünkü özgürlük bir kez haykırıldığında artık susturulamaz. Ve şimdi gecenin sessizliğinde bir ayak sesi duyarsan bil ki o Kürşad'ın yankısıdır. Tarihe değil, geleceğe yazılmış bir isyanın sesidir. Kürşad gibi kahramanlar sadece geçmişte yaşamaz, onlar hatırlandıkça yeniden doğar. Her anlattığımız hikayede bir kıvılcım yanar, bir çocuk ilham alır, bir genç başını biraz daha dik tutar, bir yürek yeniden cesaretle dolar. Biz o kıvılcımları büyütmek için buradayız. Her unutulmuş kahramanı yeniden hatırlatmak için birlikte geçmişten geleceğe bir köprü kuruyoruz. Eğer bu tür kahramanlık hikayeleri ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.